Kes.
Hendek'te o zaman bizi ne bekliyor Sezai abi?
Vallahi sağ.
Sandık bekliyor.
Çoklu kongre, çok adaylı kongre bekliyor abi. Ben bu tür kongre çalışmalarının partiye daha fazla enerji enerji getireceğine inanıyorum yani.
Dinamizm getiriyor.
Hasan Serdar Baykın'ın seçildiği kongrede de iki adaylı kongre olmuştu.
Tam olarak ne var Hendek? Kim, kim değildir? Yarın da
Erenler'de ve orada e, çok adaylı, iki adaylı.
Gene Şenay
Ortaya çıkan tablo, tabii biz bunun böyle olmasını savunmuyoruz. Parti dinamizminden bahsediyoruz, parti içerisinde hiyerarşik yapıdan bahsediyoruz, partinin kurumsal kimliğinden bakıyoruz ama şimdi Ali İnci'ye de burada haksızlık etmeyelim yani. Kocaeli'de kim ilçe başkanı oldu?
Bir önceki
bir önceki
Kimin istediği?
yani muhtemelen Lütfi Bey.
Milletvekilleri nezdinde bakınca, az önce Karasu, Karasu'da kendini söyledim, belediye başkanıyla kavga etmiyor.
Lütfü, Lütfü Bayraktar'ın.
Ya şimdi Hendek'te Ali İnci'nin bölgesi. Hendek'te de Ali İnci bir adayın öne çıkmasını istemek kadar e, doğal hakkıdır yani böyle bir süreçte yani.
Onlar da şey diyorlar. Son yerel seçimde Ali İnci karşıya çalıştı. O yapıyor hoşumuz.
Ali İnci AK Parti'nin milletvekili ama hala. Yani o
Ali İnci'nin savunması Büyük Birlik Parti'nde Cumhur İttifakı'nda olduğunu söyleyerek öyle bir savunmada bulunuyor.
Hayır şimdi ben, yani Ali, Ali genel itibariyle Cumhur İttifakı'nın içerisindeyiz diyor.
Doğru ama
Bunu Erenler Belediye Başkanı Şenol Güneş, Şenol Dinç de söylüyor ama yani tabii bu seçimlerde öyle bir yapı yoktu.
Yani öyle değil durum yani.
O zaman
zaten daha
Herkes diyorum ya herkes
o zaman aday çıkamazlardı Büyük Birlik Partisi'nden.
ziyade AK Parti seçimlerini aldı.
Hayır.
Belediye başkanlığı seçimleri ayrı, parti teşkilat seçimleri ayrı. Doğal olarak Ali İnci'nin de eğer diğer milletvekilleri bazı ilçelerde görüş beyan edip ısrar edebilmek, Geyve'de mesela seçilen isim Murat Kaya yakın mı? Değil mi? Bilmiyorum. Soruyorum.
Hepsi Murat Kaya'ya yakındı ki.
Ha şimdi öyle o zaman Murat Kaya bu isim
<laughs> Üç aday da yakındı yani.
Murat Kaya meselesi.
üzerinde, o zaman Ali İnci'nin bu konuda ısrarını doğru anlamak lazım yani. Sakarya'nın önceliklerinde e, ülke selameti açısından yapılan çalışmalarda birlik olsun da bu tür yapılarda da farklı görüşler olabilsin ya.
Ama
Yani.